Selam arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yılın ilk yılanı videosunu birkaç yıldır yapıyorum ama bu sefer daha, yani benim için daha güzeli denk geldi. Çünkü uzun zamandan beri karşılaşmadığım bir tür. Ama onlar bahar aylarının başlarında çok aktifler. Bakın bir, bir ne, bir ne, bir. <laughs> Çok güzel bir oluklu kertenkele. Bakın arkadaşlar. Boyu çok uzun değil. Yani yaklaşık tahmin ediyorum ki işte 1 metre var yok yani boyu. Ama çok güzel, sağlıklı bir birey. Arkadaşlar ya zeytinliğe girerken zeytin kökünde, şuradaki zeytin kökünün yani üstünde güneşleniyor. Hafif hafif bir bulutlu bir hava var. Biraz rüzgarlı bir hava var. Hafif hafif güneş alıyor yani. Şimdi şöyle yapalım. Onu göstereyim. Beni değil de onu göstereyim. Arkadaşlar şu detay göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gözlerinin rengi gözüküyor bakın. Bir dakika şöyle biraz makro gireceğim. Bakın. Fark ettiyseniz gözlerini kapattı ve hemen göz, bakın yılanlarda olmayan, bak kapakçıkları görüyor musunuz? Göz kapağını. Yılanlarda böyle bir kapatma özelliği yok arkadaşlar. Bu yüzden kertenkele olduğu buradan belli. Tabii bir de biliyorsunuz ki bariz belli olan olukları var. Şöyle göstereyim. Ama pul ve desen şekilleri aynı yılanı andıracak şekilde bir yapısı var. Şöyle biraz şurasını göstermek istiyorum. Bakın şurada daha detaya gireyim. Bakın şurada bir delik var, görüyorsunuz. Burası da kulağı. Yani kulağı ve göz bebeği olan bir canlı olduğu için kertenkele demişiz. Göz bebeğini görüyor musunuz, gözünü? Harika ya. Şöyle sabitleyip de çekim yapmak istiyorum. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Göz bebeğindeki detaya bakın. Muazzam bir göz bebeği var. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi burun delikleri burada. Dediğim gibi kulağı burada. Sağlıklı bir birey. Isırma tepkisi hiçbir zaman olmayan bir tür. Ne kadar uysal, inanılır gibi değil. Sanki bakın şöyle göstereyim. Sanki hani benim bir hayvanımmış gibi, yıllardır evcil hayvanımmış gibi uysal. Ön görünüş. Bakın alt görünüşü göstereyim. Çünkü neden göster? Uzun zamandan beri gerçekten bir oluklu kertenkeleyle karşılaşmadım arkadaşlar. Alt pullar. Bakın.
Şöyle kuyruk, küt bir kuyruk. Uzun bir kuyruğu yok. Bakın şöyle şöyle küt düşüyor şurada. Şurada gözüküyor. Bir saniye. Bakın şurada kütü olan bir kuyruğu var. Şöyle yeterince detaylara girdik diye düşünüyorum. Şöyle salalım. Aklıma henüz hani detayla ilgili detay görseliyle ilgili bir şey gelmedi. Yani detayları daha önce zaten çok verdik. Çok denk gelen bir türdü. Ama gerçekten birkaç senedir neredeyse hiç görmüyorum. Şöyle bırakıyorum. Yani şimdi şu anda yaptığı hareket, bakın başını bile düzeltmedi. Hiçbir tepki yok. Bu yaptığı hareket tamamen taklit, yani ölü taklidi yaparak bir savunma yapıyor arkadaşlar. Bu da işte yani çaresizliği gösteren bir hareket bence. Yani herhangi bir şekilde tehdit oluşturmadığı için hayvanın savunması da ölü taklidi yapabilmek. Yani düşünün ki bu kadar aciz. Şöyle bir tetikleme yapalım. Belki gitmeye çalışır. Biliyorsunuz ki bunları hep böyle <laughs> yani vurdurarak çalıştırıyoruz. Yine vurdurmak gerekecek. Hadi kızım, hadi oğlum, hadi kızım, hadi oğlum, hadi kızım, hadi oğlum. Hadi kız oğlum, hadi kızım, hadi oğlum. Tarım yararlısı, tarım zararlısı değil tamamen. Neden tarım yararlısı diyorum? Dediğim gibi bölgedeki arkadaşlar bu türün bir de ayrıca özellik bir de böcekçil olması. Yani böceklerle de beslenmesi, ekstra böceklerle beslenmesi. Bakın evet biraz bir hareket gördüm. Dili biraz oynadı, bir bölgeye baktı gibi geldi bana. Hadi kızım, hadi oğlum, hadi kızım. Hadi oğlum, hadi kızım. Ben sürekli uyarı yapıyorum ona gitmesi için. Hadi. Hadi gidiyor. Hadi. Tamam. Tamam dedik ki artık ikna oldu. Gitmesi gerektiğini ama bu kadar başarısız bir hareket. Bakın. Ayağımın ucundan bile uzaklaşamadım. Bu kadar başarısız. Ha. Hadi lan hadi, bu kadar değil ya. Öldün lan Temel. Otların arasında kaldı ya. Allah kafası takıldı. İnan ha. Ya nasıl bir şey ya? Ha. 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 Tamam çok güzel. Hadi be, hadi be. Hadi inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi bu hayvanlar tabii bak şöyle gördüğünüz zaman yılan zannedilebiliyor. Tabii ki yani korkulabiliyor. Fakat biraz tanımanın hani birazcık tanıma çabası gösterirsek bu türü çok çabuk tespit edebiliriz. Hemen anlayabiliriz bölgede. Bu kadar işte. Enerji bitti. Yani hayvanın çabası da bu kadar. Buralara bir yerlere girecek. Bekleyecek. Dediğim gibi baharın ilk başları olduğu için şu an Nisan 1.
Evet, oraya gir. Tamam, daha fazla gözükmeden. Burada, zaten buralarda bir yerlerdeydi. Yine buralarda kalsın ama oradan da çıkacak galiba. Daha ilerlemeye çalışıyor. Tamam, buralarda barınsın. Zaten ben de sadece zeytinlere bakmaya gelmiştim. Evet. Nasıl durumları diye gayet güzel, beğendim. Gideceğim zaten. O da işte akşam olmadan aynı şeyler gibi, kuşlar gibi bir yere bulup tüneyecektir. Bu şekilde yılın ilk sürüngeni diyeyim. Sürüngeni diyeyim yani. Sürüngen diyelim. Yılın ilk sürüngenini görmüş olduk.